Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Kaç gündür yoktum arkadaşlar. Müsait değildim, o yüzden devam edelim artık. Bundan sonraki paylaşacağım video kanama zehire uygun olan, yani üç tane sınıf kalmıştı, onu paylaşacağım. Ama önce bölüm geçme hakkında bilgilendirme arkadaşlar. Bölüm geçirmek isteyen arkadaşlar varsa e, bana coy t v elli altı et gmail nokta com'dan ulaşabilirler arkadaşlar. Şimdi birazdan onu altta da açıklamalara koyarım videoyu paylaşırken. Burada da ekranda da şu an görüyorsunuz. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz ki yedi nokta dört geliyor. yedi nokta dört önemli bizim için. Oyun için çok önemli. Hikaye maceralarında beşinci sahne, altıncı sahne, yedinci sahne, e, geçemediğiniz yerler varsa, aylık şövalye zorluk seviyesi varsa arkadaşlar bana bu, e, Hotmail, Gmail'den ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ben de size uygun, e, fiyatlarda inşallah bölümü geçerim. E, bölüm geçme olayı bu kadar arkadaşlar. Bundan sonraki videom bugün paylaşmayacağım. Bugün paylaşmayacağım çünkü bu video görünsün biraz. E, yarın inşallah, e, kanama zehire kapalı, şey kanama zehir açık, o üç sınıfı da paylaşacağım. Ondan sonra devam edeceğiz arkadaşlar. İnşallah güzel videolar paylaşmaya çalışacağım. Bugün savaş videosu paylaşmayı düşünüyordum. Savaşta biraz <laughs> sıkıntı yaşadım. Sinirlendim. Ee, yine oyunu bırakma noktasına geldim ama, e, bırakmıyoruz. Devam ediyoruz. yedi dört bizim şu anda şevkimizi devam ettiren şey. Şu anda yedi dört benim gerçekten oyunda tutunmamı sağlayan bir şey oldu. Onun dışında gerçekten oyuna karşı biraz, e, soğukluk girdi aramıza ama yine de, e, istikrarlı bir şekilde girip macerayı oynuyoruz, savaşımızı oynuyoruz diyelim arkadaşlar. Bölüm geçirmek ar-, isteyen arkadaşlar bana coy t v elli altı et gmail nokta com'dan ulaşabilir arkadaşlar. Fiyat alabilir. Aldığınız fiyat uygunsa ben de, e, sizinle beraber bölümlerinizi geçerim inşallah. E, canlı yayında açacağım. Canlı yayında da bölümlerinizi geçmeye çalışacağım. Canlı yayın açamazsam, müsait olamazsam zaten kendim, e, gönderdiğiniz gün eğer ki hesabınız uygunsa, kredisi, ne bileyim potları, heroları uygunsa gönderdiğiniz gün zaten elimden gelince hemen boşlukta oynamaya çalışıyorum. O gün oynamazsam ertesi gün, o gün oynamasam bir dahaki gün kesinlikle sektirmeden oynuyorum arkadaşlar. Çünkü onu oynamayınca kafam rahat etmiyor. Öyle beklenmesini sevmiyorum. Ee, inşallah işinize yarar. Bakalım arkadaşlar. Bir dahaki güzel videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.